Ahmet'ten geldim ama İstanbul Tabip Odası'ndan buradayım. İstanbul Tabip Odası'nın Tıp Öğrencileri Kolu TTB adına buradayım. Biz depremin ikinci günü buraya geldik. İlk iki gün Ahmet'teydik. Oradaki işleri biraz daha tamamladık. Oradaki enkaz biraz daha hafifti. Sonra buraya geldik. Biz geldiğimizde buradaki arkadaşlar ilk başta küçük bir odada ecza işlerini başlatmışlardı. Daha sonra eczanenin işte gelen ilaçların sayısı arttıkça buradaki kütüphaneye taşıdılar. Direkt raflara kullanabildik buradaki rafları, ilaçları buraya yerleştirdik. Daha sonrasında ilk başta sağlıkçı sayımız da azdı. Gönüllü sayısı arttıkça, hekim arkadaşlar da arttıkça burada bir poliklinik de açtık aynı zamanda. Buradaki poliklinikte ilk günlerde 200-300'e yakın hasta geliyordu. Bugünlerde yine sayı azaldı çünkü aynı zamanda Pir Sultan Abdal'da bir çadır da açtık. Birkaç arkadaş da orada. Aynı zamanda seyyar ekiplerimiz de var. Onlar 4 köye, 4 ekip çıkartıyoruz. Köylere gitmesi için 7 ekiple çıkartıyoruz. Şehir merkezindeki hastaları ziyaret ediyorlar onlar. Gün içerisinde belli turlar oluyor. İşte şu ana kadar Adıyaman merkezin bütün köylerine gittik. İlçe köylere başlayacağız yarından itibaren. Şehir merkezini de geziyoruz. Burada işte gelen hastalara hem poliklinik hem eczane hizmeti vermeye çalışıyoruz. Ama aynı zamanda bir halk sağlığı şeyini de öğretmeye çalışıyoruz. Toplumun kendi yeniden sağaltma becerisini kazanmak adına işte sadece ilaç üzerine değil de burada bir sağaltma hizmetin verildiğini, ilaç üzerinden, yani burası bir eczane değil, bir market değil, muayene olmadan, tavsiye edilmeden ekstra bir ağrı kesici falan verme durumu olmuyor. Burada gönüllü arkadaşlarımız sadece tabip odasından değil, HDK Halk Sağlığı Meclisi'nden olan arkadaşlarımız var, SES'ten olan arkadaşlar var. Çok bileşenli bir yapı burası. Birlikte burada sağlık hizmeti vermeye çalışıyoruz. Şehrin birçok noktasında elektrik ve su yoktu. Suyun olmaması hijyen noktasında birçok sıkıntı yaratıyordu. Özellikle tuvalet erişim noktasında sıkıntılar vardı. İnsanın el hijyeniyle ilgili çekinceleri vardı. Bu noktada hem tuvalet ihtiyacının karşılanamaması, özellikle şu an bir haftayı doldurduk neredeyse. İnsanlar banyo ihtiyacını karşılayamamaya başladı. Bunlar halk sağlığı sorunu yaratıyor aynı zamanda. Ve şimdi tuvalet erişimi olmadığı için özellikle kadınların stresten dolayı menstrual döngüleri de erken almaya başladı. Bir düzensizlik görülmeye başlıyor. Pedlerin değiştirilmesi için ve tuvalet ihtiyaçları onların daha fazla. Bir tuvaletlerde hijyenik tuvaletlerimiz olmadığı için erişemiyoruz. Onlar sıkıntı yaratıyor. Elektriğin olmaması da ısınma noktasında özellikle geceleri halkın ateş başında vakit geçirmesi neden oluyor. Çünkü sürekli ateş başında vakit geçirdikleri için de dumana sürekli maruz kalıyorlar. Bizim burada ilk günlerde en çok bizden talep edilen şeyler yani göz damlaları, burun koruyucu damlalar, boğaz damlaları. Çünkü sürekli ise dumana maruz kalıyorlar. Partiküller yapışıyordu boğazlarına. Onlara vermeye çalıştık. Şu an yavaş yavaş insanlar biraz daha işte boş varilleri sobalara çevirmeye çalışıyorlar. Ama ilk günlerde ve halen de bazı noktalarda bu dumana maruz kalıyorlar. Ateş başındayken yanan insanlar bize geldi. Aynı zamanda yüzünün tamamı yanan insanlar geldi bu işte ısınma problemini karşılayabilmek için. Tabii ısınma probleminden ziyade elektrikle ilgili şimdi bazı işte soğuk zincirli ilaçların tekrar Sağlanabilmesi için hani soğuk zincir bozulmasın diye onlar için biz ekstra bir çaba göstermemiz gerekiyordu. İşte aküleri gündüz güneş panelleriyle şarj edip gece onları kullanmaya çalışıyoruz aydınlanma için, burası için. Bu şekilde geçiyor genelde. Bir de aynı zamanda şey problem de çöp toplanmama problemleri de oluyor. Şimdi bir hafta yakın süredir var. Buradaki çöpler genelde yakılıyor. Yani toplanan çöpler yakılıyor. Bu da bir kirlilik yaratıyor aynı zamanda. Ve bunlar ileride solunum hastalıklarını toplumda yol açmaya başlayacak uzun vadede baktığımızda. Temiz tuvaletlerin olmaması bizi endişelendiriyor bir noktada ama salgın hastalıklarla ilgili de problemler görülmeye başlanıyor artık 8. 7. günden itibaren. Bugün birkaç noktada bize iletilen hastalıklar vardı. İlaçları istedik ama şu an biraz daha temkinli gitmeye davet ediyoruz. Hani seyyar tuvaletler İstanbul Tabip Odası tarafından da buraya getirilmeye çalışılıyor. İlk günlerde getirilmeye çalışılan tuvaletlerin 5 tanesine AFAD el koymuştu. Yani onlar şu an nerede bilmiyoruz. Hani bunlar Tabip Odası'na ait olmayan tuvaletlerdi. Nereden geldiğini bilmiyorduk ama şehir girişinde el konulmuş bunlara. Hani bu noktada halk sağlığı problemleri de yaşanıyor şehirde depremden sonra.
Ege Üniversitesi Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Depreme Diyarbakır'da yakalandık. İlk gün oradaki enkazdaki arkadaşlara yardım ettik. Tıp öğrencisi olduğum için sağlık alanda yardım edebilirim diye düşündüm. Aslında enkaz çalışmalarında çalıştım. Ondan sonraki iki gün oradaki çadır kentlerdeki ihtiyaçları arkadaşlarla gönüllü olarak kendimiz belirleyip kendilerine temin etmeye çalıştık. Daha sonrasında işte Diyarbakır'da durumun bir nebze daha iyi olduğunu düşündüğümüz için Adıyaman'da durumun daha kötü, Pazarcık'ta durumun daha kötü olduğunu duyduk. Daha sonrasında işte Cemevi'nin kapılarını gönüllü sağlıkçılara açtığını duyduk. Bu yüzden gelip burada yardımcı olmak istedik arkadaşlara. Burada tıp fakültesi öğrencileri, hemşirelik öğrencileri, hemşirelik mezunları, doktorlarımız, hepimiz gönüllü olarak biz buradayız. Halkımıza hizmet vermeye çalışıyoruz.